Merhaba arkadaşlar, çam ağacı şeklinde benden farklı bir tarif istediniz Instagram'daki arkadaşlar. Ben de böyle bir tarif hazırladım sizlere. Kesinlikle aşırı lezzetli ve besleyici ve sofralarımıza şıklık katacak bir tarif. Öncelikle bal kabağımızı, havucumuzu ve kırmızı pancarımızı soğuyoruz. Bezelyelerimizi, havucumuzu ve bal kabağımızı birlikte haşlayacağız. Düdüklü tencerede 10-15 dakika, normalde 20 dakika 30 dakika arasında haşlayabilirsiniz. Onlar pişerken bir taraftan hamurumuzu yoğuruyoruz. Un, yumurta, sıvı yağ, tuz ile bir hamur hazırladım. 10 dakika mayalanmaya aldım. Daha sonrasında üzerine haşlamış olduğum bal kabaklarını çatalla ezip içerisine aldım. Hamurumuzu tekrardan 20 dakika kadar mayalanmaya alıyorum. Üstü streçli bir şekilde. O sırada diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Haşlamış olduğum havuçları, bezelyeleri, kırmızı pancarları üzerine alıyoruz ve ıspanak ekliyorum. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Afiyet olsun.